Ben de sülalenin tek kızıyım biliyorsunuz. 70'e yakın konvoy arabası vardı.
Efendim?
70'e yakın konvoy arabası.
70 araba geldi seni almaya.
Hı hı. Ondan sonra kırmızı halı bir de güller serildi. Bizde de davul zurna olmaz, akordeon olur bu Balkan yöresi. İlk önce yemek de verilir misafirlere, öyle adetlerimiz var. Benim
Şimdi saat kaçta oluyor sizde? Sen evdesin, annen, arkadaşların, baban.
5 gibi, 5'te çıkılıyor genelde.
Hı. Gelin olduğun halinle mi peki, son haline mi?
Son halimle. Bir de ben bir 10 seneyi devirdiğim için böyle şeyler çok moda değildi. Gelinlikle çıktık. Ama ben çok duygusallaşmıştım.
Direkt düğüne gidilir. Böyle annenin babanın eli öpülür. Onlar da vedalaştığın an değil mi?
Ya beni abimle <laughs>
Ne oldu? Ne oldu?
duygusallaşıyorum ben.
Ne oldu? Niye?
Tek kızdım ya, abim kardeşim falan çıkardı. O an hep yaşıyorum.
Ha? Abim...
Kardeşim çıkardı.
Evet.
Hep o gözümün önünde. Yani hem mutluluktan hem şey. <laughs> Yani çok duygusal, yok yok duygusal çıktım evden de o anı hatırlayınca böyle duygusallaşıyorum.
Niye bu tatlı gözyaşı o zaman?
Evet, evet.
Hayattalar ve sağlıklılar, sadece duygusal olan yaşıyor.
Evet, evet. Evet, evet.
Ne oldu?
Evet. <laughs> Hep o gözümün önüne geliyor, duygusallaşıyorum o anda.
Ne oldu? Ne seni anlatan ne? Ne özel bir şey mi dediler?
Yani göz bebeği gibi büyüttüler beni. Hepsi çok ağlayarak çıkardı. <laughs>
Yani bayağı abinle kardeşlerle vedalaşmak senin için babayla anneyle vedalaşmaktan daha zor olmuş, daha farklı olmuş.
Daha da zor.
Niye öyle oldu?
Birbirimize çok bağlıyız ya. Daha önce de anlatmıştım. Zor geldi ayrılmak.
Herkes mi ağladı?
Yani amcamlar, dayımlar hepsi. Yani hatta annem cenaze olsa bu kadar ağlamazlar dedi. O kadar hani tek kızım ya ben. Çok zor oldu benim.
Güzel duygusallık aslında ama hep böyle gözümün önüne geliyorlar. O yüzden duygusallaşıyorum.
Perişan oldunuz yani ailecek evde. Ne o düğünümüz var.
Hatta düğün sonunda ailemin peşinden <laughs> gittim, bıraktım. Arkalarından gidiyorum. Böyle komik bir şey oldu.
Niye öyle oldu ya?
Çok bağlıyız ya. Öyle ayrılamadık yani bir şekilde.
Damadın gözü önünde olmuyor Allah'tan bunlar, değil mi?
Damat bana bakarak ağlıyor, ben aileme bakarak <laughs> ağlıyorum. Böyle bir tuhaf. Evet.
Damat da senin duygusallığına ağlıyor mu?
Evet.
Yoksa eyvah.
Tek kızım ya, herkes ağlıyor, herkes... Yani çok duygusal çıktım ben evden. Çok.
Bütün makyaj aktı yani senin.
Aksın.
Gitti.
Yapıştırıcılarla dolaşıyordum. <laughs> Kirpiklerimi atmasın diye.
Siz ne olacak bu ailenin kıymetli kızları? Nazlı kızları?
Ama gerçekten bir düğünde en duygusal andır bence gelin o evden çıkış anı. Ben hayat ağlarken benim de böyle içim doldu.
Şimdi bizim çok farklı adetlerimiz var. Aslında eve geldiği zaman bir topluluk geliyor erkek grubundan. Dever var. Sarnıç mı diyorsunuz siz?
Evet, sadıç diyoruz biz.
Sadıç.
Bizde dever deniliyor ona.
Hı hı.
Kırmızı kurdeleni veriyorlar. Kırmızı eşarbını takıyorlar. Bir kumaş atıyorlar hani. O kumaşı toplayın, pirinçler atılıyor, şekerler atılıyor, paralar atılıyor. Çok farklı adetler var. Döndürülüyor gelin.
Başında
Gelin tabii döndürülüyor.
3 defa kırmızı kurdele döndürülüyor.
Evet. Şu şekilde <laughs> bir, iki, şöyle döndürülüyor.
Nasıl? 1, 3, 3.
Sonra bir de böyle diye kaldırılıyor. Çok bilmiyorum, var.
O niye?
Birçok adetimiz var. Ben çok içeriğini bilmiyorum.
Aa,
He? Sonra şeker para falan atılır gelinden.
şekerli para. Nar kırılır testi.
Sonra abi testi falan yok, atılır üste. Gelinin üstüne atılır. Güzel adetlerimiz var. Kumaş atılır, onu toplarsın. Güzel.
Kumaş atılır.
Hı hı. Onu gelin toplar böyle arkasına bakmadan güzel bir geleceği olsun diye.
Kumaşı nereye atıyorlar? Güzel bir kumaş atıyorsun. Atıyorlar.
Evet, siz onu gelin onu toplayıp arkasına bakmadan gidiyor.
Topluyor.
Böyle çok enteresan adetler var.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.